Mete az sonra aç, şimdi değil.
Az sonra, az sonra.
Değil. Abi.
Abisi. Doğum günü çocuğu.
<laughs> Yaşlı o, yaşlı. Neden çok üzülüyorsun? Abi bana şey çıkıyor. Abi. Kesinlikle bende bir şey yok. Bak bak bir de geliyor pasta.
İyi ki doğdun oğlum. Bir dilek tut, üfle bakayım.
Ben de üfleyeyim.
Sen de mi üfleyeceksin?
Ben de üfleyeyim.
Üf, üflersin, üflersin.
Ama yakar şimdi. Oha. Yanmaz bir daha o yan.
Uyandı mı?
Al Mete sen üfle.
Mete fazla yaklaşma, fazla yaklaşma. <laughs> Bir daha üflemek ister misin? Hadi üçünüz birden üfleyin, durun.
Üç, iki, bir, başla. E, hepsini.
Elini sokma. Anne, anne, dur anne de gelsin. Anne de gelsin. Oğlum acele etmeyin dedim ya. Durun bakayım.
Mutluyla Ege. Yani Mutlu'yla Egehan yazıyor.
Durun, durun, durun. Şöyle Mete yaklaş. Üçünüz birden yaklaşın, yaklaş. Tamam, çok güzel.